Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Emma ba'd. Çok aziz kardeşlerim, Gülzar-ı Samini okumalarımıza devam ediyoruz. Hazreti Pir sohbette böyle emretmiş. Buyurmuşlar ki, müridi sadık ve müstait, istidatlı, sadık bir mürid gerektir ki, sohbeti celili piri her şeye tercih ve takdim eyleye. Metbu zişanıyla buluşamadığı vakitlerde ise, mürşidinin sohbetini elde edemediği, uzaklarda kaldığı zamanlarda ise, metbu zişana en ziyade garip, efendisine, mürşidine en ziyade yakınlık kazanmış, onun takdirini, muhabbetini cezbetmiş. Yani, galen sözleriyle, halen halleriyle, ahlakan ahlakıyla ve meşreben hangi ihvanını daha akreb bulursa, efendisine daha yakın bulursa, diğerlere tercihen onun sohbetini ihtiyar etmek lazımdır. Efendisine en yakın olan ihvanın sohbetini başkalarının sohbetine tercih etmek lazımdır. Herkesle, hatta her ehli tarik ve belki her ihvanla da, tarikat erbabından herkesle, kendi mensup olduğu tarikatın içinde de her ihvanla da sohbet caiz değildir.
Zira sohbet sariye, tabiatı sarikadır. Bu kelimeyi her Müslüman öğrenmesi lazım. Özellikle her maneviyat yolcusu dervişin, müridin öğrenmesi lazım. Sohbet sariyedir, tabiatı sarikadır. Hem ziyade sarikadır. Ne demek? Sohbet sariyedir, insana sirayet eder. İyilerin sohbeti sana iyiliklerini sirayet ettirir. Kötülerin sohbeti sana kötülüklerini sirayet ettirir. Sohbetin tabiatında, karakterinde, yapısında hırsızlık vardır. İyi sohbetinde, kötü sohbetinde. İyi sohbetler sen hiç farkında olmadan senin kötülüklerini çalar, sana iyilikleri sirayet ettirir. Kötünün sohbeti ise tam bunun zıttı, sen hiç farkında olmadan senin iyiliklerini çalar, sana kötülüklerini sirayet ettirir. Peygamberimizin ifadesiyle, ıtriyatçı birisinin yanında, yani güzel kokular satıyor adam. Gül yağı, menekşe, şebbol, hacerül esved, işte onun gibi şeyler satıyor. Onu satanın yanında otursan, sen hiç farkında olmadan sana güzel kokular sirayet eder. Ama kötü kokuların etrafı allak bullak ettiği yerde otursan, sen hiç farkında olmadan, mesela bir çay ocağında evvelden bu yasak yoktu, şimdi yasaklar kalktı, var, yasaklar var. Sigara içenlerin arasında otursan, biz çok oturduk. Elbisene sigara kokusu sirayet eder. Sureta, salah hal üzere ve tabi gibi görünürler.
Kalen muhabbet ve marifet ve gurebat-ı hak ve tezkiye-i nefse ait sözler söylerler. Tezkiye-i nefisten, kerametten, işte şundan bundan konuşurlar. Lakin içerilerinde asla ve kat'a söyledikleri sözün zerresi hatta rayası bile yoktur. Birçok kimsenin. Konuşunca evliya zannedersin. Fakat şöyle bir yerden dokunmaya gör deniliyor ya, kuyruğuna basınca yılan gibi fışılar. Bir anda eşkıya kesilir. Allah esirgesin. Zatın birisi Mısır'dan Remle'ye bir müteara, mütearif zatı ziyarete çıkmış. Yolda önüne bir zat tes-, müte-, musadif olarak oraya gitmeden bu sur derununda bulunan bir genç ve bir de yaşlı bir zat vardır. Kale varmış. O kalenin içerisinde bir yaşlı ve genç adam varmış. Onları gördükten sonra gideceğiniz yere gidiniz diye vasiyet etmiş Remle'ye. Yolcu sur derununda, kalenin içinde hakikaten bir genç ve bir ihtiyarın murakip olduklarını görür. Onları ziyarete gider, bakar ki devamlı murakaba halindeler. İhtiyar başını kaldırarak, be adam, senin Rabbin yok mudur? Bizimle niçin meşgul oluyorsun? Derse de o zat, ben sizden ayrılmam der ve ayrılmaz. Yolcu olan zat gayet aç olduğu halde bunlarla bulunmasından dolayı açlık külliyen kendiden zail olur. Çok aç olduğu halde onlarla biraz bulununca açlığı tamamen kaybolur gider. Nihayet bila tekellüm ve la taam, konuşmadan, yiyip içmeden bunlarla musahip olur, sohbet eder. Yalnız namaz zamanlarında namazlarını edadan sonra yine murakabeye dalıyorlar. Sadece namaz kılıyorlar, sonra murakabe.
Üçüncü günü o zatın hatırına gelir ki, keşke bunlar bana bir vasiyet etseler de ben de artık yoluma gitsem. Yani bana şunu şunu tavsiye ederiz, şöyle şöyle yapsan iyi olursun deseler, bir tavsiyede bulunsalar, ben de artık bunları da rahatsız etmesem, yoluma da gitsem diye kalbinden geçirir. Genç başını kaldırarak, ey mümin, sen o kimselerle musahip ol ki o nazarıyla sana hakkı zikrettire. Yani öyle kimselerle sohbet et ki konuşmasıyla değil, bakışıyla Cenab-ı Hakk'ı hatırlata. Ona baktıkça Cenab-ı Hakk'ı zikredesin. Yalnız kalen değil, dildeki laflarla değil, efalen, fiilen, halen, ahlakan ve batınan sana nasihat ede. İşte böyle kimseyle musahip olasın buyurur. Bunlarla sohbet edesin buyurur genç adam. Hulasa bir salik, bir mürit, müridi sadık ve müstahit, sırf rızayı bari ve sırf Allah için nefsinin mücadesine ve bu yolda tekmili meratibi ademiyet etmek üzere, adamlığın mertebelerini tamamlamak üzere himmet ve gayret ve sayi beliye saik ve muavin olan musahibi canı bilmeli, bulmalı. Böyle olduğu halde artık onlardan ayrılmamalı. Nefsine yardım eden ve kendisini velev bir veçile olsun Hazreti Allah'tan meşgul edip ayıran kimselerle ziyade ülfet ve meyil ve muhabbeti kesmelidir. Eğer sen abdiyetten murat, ha eğer abdiyetten murat ve matlubu zat Zülcelal'in husuluna hahişker ve talip ve sahip ve sahibi vefa ise, ayet-i cellede ve lillahil esmaul husna, Esma-i Allahu Zülcelal'ın Esma-i Husnası vardır. Fed'uhu biha. Allahu Zülcelal'a onlarla dua edin. Ya Rahim deyin. Ya Kerim deyin. Ya Malikel Mülk deyin. Ya Vedud deyin. Ya Zel Arşil Mecid deyin. Ya Hannanu ya Mennanu ya Deyyanu ya Zel Arşil Mecid deyin.
Ayet öyle böyle emrediyor. Ve zerullezine yulhidune fi esmai. Ama Allahu Zülcelal'ın isimlerinde ilhat yapanları, Esma-i Hüsna'yı nefsine alet edip, alet edip nefsani davrananları bırakın. Seyüczevne mâ kânû yâmelûn. Yakında böyle edenler, yani Esma-i Hüsna ile dua edip Allah'ın esmasını nefsaniyet tarafına kullananları terk edenler yakında mükafatlandırılacaklardır. Cenab-ı Hak için Esma-i Hüsna olup bu Esma-i Şerife ile Allah'a dua olunması emir buyuruluyor. Halbuki dua olunuyor da eser icabet görülmüyor. Dua ediyoruz, dua kabul olmuyormuş gibi görünüyor. Hikmeti ayet-i kerimenin nihayetinde beyan buyurulan Esma-i İlahi'yi inkar ve ilhat edenleri terk etmekle emir buyruluyor ki onların amellerinin cezası, cezayı sezalarını bulacakları ferman buyuruluyor. Farklı bir tercüme buyurdu. Benim tercümemden biraz farklı olarak, yani o Allah'ın Esma-i Hüsna'sını inkar eden, ilhad eden ve mecrandan saptıranlar yakında cezai sezalarını bulacaklarını haber verdi. Evet, Esma-i Şerife ile duanın manası o Esma-i İlahiye ile takalluk ve tahakkuk ediniz demektir. Yani Cenab-ı Hakk'ın doksan dokuz Esma-i Hüsna'sı vardır. Bu isimlerin her biri okunup onlarla ahlaklanıp, diyelim ki Ya Kerim dediğimiz zaman Allahu Zülcelal'ın Kerim sıfatıyla sıfatlanmaya itina göstereceğiz. Sefih olmayacağız. Cenab-ı Hakk'ın sefih sıfatı yoktur. Ya Vedud dediğimiz zaman biz de, yani ya ey büyük, büyük bütün kainata aşk ve muhabbet veren aşkın kaynağı dediğimiz zaman biz de sevenlerden, sevilenlerden olmaya dikkat ve itina edeceğiz. Ve o Esma-i Hüsna'nın hakikatine ulaşmaya gayret ve dikkat göstereceğiz.
<coughs> Abd bu veçile, yani kul bu şekilde haz ve nasibini bi inayetillahi teala aks ettiğinde o abdin gerek duası, gerek amelleri ve kelime-i insaniyesi, yani hakikati Hazreti Allah'a ulaşır ve makbulü dergah olur. Cenab-ı Hak o abdine tenezzül buyurarak onu kendinden fani ve kendiyle baki eder ki bu hak ile baki olmak sözü başka bir sözdür. Cenab-ı Hak hepimize bu nimet ve devleti lütfetsin. Bu nimet ve devletin açılımında, izahında, tefsirinde buluşmak üzere kalın sağlıcakla. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.